Tamamladığımız modelimizin tutkal aşamasındayız. Punch tutkalı tamamen katı olmamalı. Arkadaki her adımın aralıklarına girecek şekilde tutkallanmalı. Bu yüzden diş fırçası daha uygun oluyor. Her aralığa çok rahat girebiliyor. Akışkan olacak şekilde olan tutkalımızı bir miktar sulandırdıktan sonra, ki çok az bir miktar sulandırdıktan sonra diş fırçasıyla yedire yedire, tabi burada çok hızlı gözüküyor, adım adım çok dışarıya taşmayacak şekilde tutkallıyoruz. Tutkallama aşamasına dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi de ikinci kez aynı yeri geçmememiz gerekiyor. Çünkü kuruduğunda fark edemiyoruz. O yüzden sıralı gitmemiz gerekiyor. Adım adım gitmemiz gerekiyor. Tek diş yönü tercihen kullanılmalı. Araları da yine tampon şeklinde yaptığınızda tutkal tamamıyla aralıklara girmiş olacaktır. Çok fazla sulu yaptığınızda tutkal kusar. Buna da dikkat etmeniz lazım.